Şimdi bu isimlerle bir namaz ben açıkçası bilmiyorum. Bilenler de mutlaka benim şöyle diyeyim, benim cehaletimi bağışlasınlar. Şimdi biz farz namazlar belli. Yani zorunlu kılacağımız namazları biliyoruz. Hepimiz biliriz bunları. İşte 5 vakit namaz, cuma namazı, biraz önce cenaze namazı, bunları söyledik.
Evet.
Peki vacip namazlar belli. Bir de nafile namazlar vardır. Nafile namazlarda ne gibi? Mesela teheccüd gibi, işrak gibi, duha gibi, evvabin gibi değil mi?
Teheccüd namazı, evvabin namazı.
Teravih gibi, hatta hacet namazı gibi. Veya diyelim ki ondan sonra tesbih namazı gibi. Bunları artık ne diyelim? Küsuf namazı, husuf namazı, korku namazı, bu birçok namaz ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Ama ben bir kurtuluş namazı açıkçası duymadım. Acaba bir başka bir ismi kullanıyorlar da buna kurtuluş namazı mı diyorlar? Saydığımız bir namazlardan birisi mi? Onu da bilemiyorum. Kurtuluş namazı ismi altında bir namaz açıkçası yoktur.
Kul hakkı da yok.
Kaynaklar. Kul hakkı namazı da yoktur tabii ki.
Kabir.
Yani şimdi bir kabir nur namazı diye bir şeyler insanlar şey yapıyorlar.
Evet.
Açıkçası bu isim altında da ne yoktur? Mesnun, bakın Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam uygulamalarında yoktur. Acaba isim karışıklığıyla bir başka bir namaza bu tür namazları diyorlarsa ona da bir şey diyemem.